Öksürük ve solunum sıkıntısı dışı bulgular nelerdir?
Ateş, öksürük en başta o Wuhan suşu, orijinal suşta çok fazlaydı. Ateş, öksürük. Fakat daha sonraki bu varyantlarda değişti bulgular. Özellikle tat almada, koku almada problemler olduğu söylendi hastalar tarafından. İşte halsizlik, eklem ağrısı, bazı hastalarımızda iştahsızlık, bazı hastalarımızda boğaz ağrısı. Özellikle bu en son delta varyantında burun akıntısı, adeta bir soğuk algınlığı gibi hapşırma, burun akıntısı gibi bulgular olmaya başladı. Tabii biz çocuklarda erişkinler gibi değil, daha farklı bulgularla da hastaları takip ettik. Özellikle bizi korkutan kalple ilgili bulgulardı. Ağır kardiyak yönden sorunu olan hastalarımız oldu.
Covid-19 olmamak için neden sosyal mesafemizi korumalıyız?
Şimdi bu virüs, koronavirüsü solunum yoluyla geçiyor. Her ne kadar biz böyle ellerimizi yıkasak, hani bardak, çatal bunlara dikkat etsek de asıl nefes